Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız kendi sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaşmış. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci, Özge Yağız ve e, yakınında bir birisi arkadaşlar, ben tanımadım kim olduğunu. Fakat e, Özge Yağız bu fotoğrafta canlarım diye yazmış. Gökberk Demirci'ni biliyoruz arkadaşlar. Fakat bu kızın kim olduğunu bilmiyorum. Biliyorsanız bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben sizin yorumlarınıza her zaman saygı duyuyorum. Onları okuyorum ve beğeniyorum. Sabırsızlıkla sizin yorumlarınızı e, bekliyorum. Bildiğim kadar e, Özge Yağız her zaman e, yakınlarına, ailesine, arkadaşlarına çok düşkün biri. Her zaman onları e, video, videolarımda sizlere paylaşmıştım. Çok sevdiğini söylüyor. Şimdi de gördüğünüz gibi e, tanımadım. Fakat ona canlarım diye yazmış. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.